Şu masaya daha geçen gün bir düzenleme videosu çekmiştim. <laughs> Yani bir şekilde bu masa kendi kendini çok dağıtıyor. Bununla ilgili yapabileceğim hiçbir şey yok. Masayı toplamayacağız. Zaten sabah şu an saat sekiz. Bugün bir cumartesi günü. Şunu mesela kaldırabilirim ama seramik için boyalarımız geldi. Bugün seramik kursum var. Bir iki saat sonra ona gideceğim. Ama dedim ki gitmeden bir kitap sabahı yapalım. Kitap sabahı yapmaya bayılıyorum. Hani gece maratonları falan oluyor ya, ben de sabah maratonu yapmayı çok isterim. Kar Havası kitabına başlamak istiyordum. Aslında geçen gün kafeye gittiğimde birazcık başladım ama telefonda bazı böyle görüşmeler falan yaptığım için devam edemedim. Yarım olan bir kitabım var. Onu okuyacağım ama onu sabah kafasıyla okumama gerek yok. Dedim ki ben de bu kitaba başlayayım tekrardan. Ve bunu sabahın o temiz zihniyle okuyayım. Hemen koştum, bir kahve, ufacık da bir çikolata aldım, geldim. Ve Artline'ın bu kalemi kitabımla ne kadar uyumlu. Yani tam değil ama uyumlu bence. Evet, şimdi Kar Havası okuyalım birazcık. Kar Havası'ndan bir yirmi beş sayfa kadar okudum. Keyifli bir dili var. Yani keyifli derken böyle kasıntı bir metin değil, rahat bir metin. Bir anne kız hikayesi, bir anne kız yolculuğuyla başlıyor hikaye. Onların seyahatinde ana karakterin geçmişteki hisleriyle günümüz hislerini karşılaştırması. Ve aslında belki de bu yolculukla amaçladığı şey geçmişteki hislerine odaklanması belki diyebiliriz. Şimdi kursa gideceğim için bırakıyorum. Artık bir dahaki açtığımda, bir dahaki okumaya başladığımda tekrar açarım. Kitabımla aynı renk olmak için bu sweatshirt'ü giydim mi sizce? Dostlarım merhabalar. Yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Ben böyle haftanın başında, ortasında, alakasız bir yerinde açıyorum ama bir hafta sürüyor vloglar. Sabah bunu okurken bir güncelleme çekmiştim. Kar Havası kitabını uzun süredir okumak istiyordum. Dedim ki Şubat ayında bunu okuyayım. Aldım, başladım. Zaten hızlı okunan bir kitap ama bugün bu sabah yirmi beş sayfa okuyabildim öyle kahvenin yanında. Çünkü şimdi seramik kursum var, ona gideceğim. Dışarı çıkmadan da böyle yüzde bir selam vermek istedim. Kitabı da sürekli gösteriyorum, bir şey aldım, reklam almışım gibi. Hayır, sadece buna uygun bir sweatshirt giyince çekmek istedim. <laughs> Bir sonraki güncellemede görüşürüz o zaman. Hazırlandım ve Şubat ayında okuduğum kitaplar videosunu çekeceğim. Şu an çok sıcakladım. Kalın kazak giydim. Ama hava çok sıcak. İlginç bir biçimde. Şubat'ın onundayız ve hava çok sıcak.
Ne diyebilirim ki? Ay bugün çok güzel bir sabahtı. Böyle güzel bir kahvaltı yaptık. Sonra hani pazar kahvaltısı sonrası çay alıp kitap okuma anı vardır ya. Ve pazar günlerini ben genel olarak severim aslında. Yani en azından saat beşe kadar olan kısmından çok hoşlanıyorum. Hani ertesi sabah işmiş olduğunda çok tatsız bence pazar günü. Ama hani pazar sabahının bir böyle bir rahatlığı vardır ya. Bugün tam olarak öyle bir gündü. Güneşli bir pazardı. Hani çok güneşliydi ama böyle güneşte yer yer kendini bize gösteriyordu. Kahvaltıda patates kızartması vardı ve kahvaltıdan sonra şöyle bir mutfağı böyle tertemiz yaparsınız. Sonra son çayınızı alıp böyle büyük bir kupada kitap okumaya başlarsınız ya. Yani çocukken annem böyle Türk kahvesi yapar. Kahve içerken ben de odada onların orada olmasının sıcaklığıyla odamda fantastik bir dünyada dalar giderdim. Bugün de o hisle doluydum. Bunu da paylaşmak istedim. Hatta kendi günlüğüme yazmıştım. Tabii bunu daha e, romantize ve <laughs> duygusal bir hale getirerek. Haftalık güncelerime bugünden böyle bir dipnot düşmek istedim. Şubat ayında okumayı planladığım birkaç kitap vardı. Bunlardan da bahsedeyim dedim. Biri Aylaklar Kumsalı, Can Çocuk'tan çıkan bir kitap. Zaten çok kısa bir hikaye. Çok seveceğimi hissediyorum nedense. Evet, bu kitabı belki okuyamam. Çünkü bir elektrik alamadım ama belki de okurum, neden olmasın. Yakınlıklar, Ludy Caldwell. Bunu da geçtiğimiz yaz almıştım herhalde. Bu da bir öykü kitabı. Belki bunu da okuyabilirim bu ay diye düşündüm. Bir diğer okumak istediğim kitap Jessica Ann'den Kar Havası. Timaş'tan çıkan bir kitap. Ve kapağına bayılıyorum. O kadar güzel ki kapağı. Çok çok güzel. Bunu biraz okumaya başlamıştım zaten. Sevdim bu arada. Bir anne kız hikayesi ve bir yolculuk hikayesi okuyoruz başlangıçtan anladığım kadarıyla. Ee, yazarın dili çok sade, çok yalın. Belki bu basit gibi görünebilir ama bence güzel bir yalınlığı var kitabın. Bakalım devamında neler olacak. Ve son olarak bu ay için seçtiğim, Şubat ayı aşk ayı diye seçtiğim kitap Anna and the French Kiss. Yani Anna ve Fransız Öpücüğü kitabı Stephanie Perkins'ten. Ben bu yazarın daha önce Lola ve Komşu Çocuk, Ayla ve Mutlu Son kitaplarını okumuştum. Hatta Ayla ve Mutlu Son'u böyle çantalı, rozetli satın aldığım o dönemi hatırlıyorum. Bu yazarın kitapları benim çok sevdiğim kitaplar oldu. Ben hatta Ayla ve Mutlu Son kitabını böyle bölüm bölüm arada tekrar okuyorum bu arada. Çok sevdiğim kısımları var. Bana böyle çok yalın bir aşk hikayesi nasıl yazılır, bir büyüme hikayesi nasıl yazılırın güzel bir örneği gibi geliyor. Yazarın güncel yazdığı başka kitaplar var mı hiç bilmiyorum. Aslında bir kontrol etmek lazım. Belki çevrilsin diye yayın evlerine mesajlar atabilirim. <laughs> Çok takarlar ya. Yazarın şu an güncel yazdığı başka hikayeler var mı? Aslında hiç takip etmedim.
Umuyorum ki vardır ve dilimize çevrilir. Bizler de okumaya devam ederiz. Ama şu an kendimi çok şanslı sayıyorum ki bu kitabı okumamış olarak elimde olduğu için on dört Şubat günü belki bu kitabı okurum. <laughs> Ya da öncesinde veya sonrasında. Ya sonrasında Şubat bir aşk ayıdır. Bu kitabı bu ayda okumak da beni mutlu edecek. Bunu da paylaşmak istedim. Günaydınlar, merhaba bir başka günden. Bugün benim seramik kursu günüm. Saat şu an dokuz olması lazım. dokuz buçukta kurs başlıyor ama ben tam vaktinde gitmiyorum. Bazen. Genelde diye düzelteyim. <laughs> Çünkü zaten çok uzun sürüyor ve gittiğim herhangi bir vakitten dahil olabiliyorum. Bugün saat altıda video paylaşacağım. Ay bugün günlerden sevgililer günü. Herkesin sevgililer gününü kutluyorum. Umarım sevdiğinizle güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Cute. Ay dün Fatih'le Yükseliş filmini izledik Amazon Prime'da. Şöyle kapağını koyayım şuraya. Çok tatlıydı. Hani uzun süreden sonra dozunda romantik film izlemek çok iyi geldi. Böyle izledim. Çocuğu her görme böyleydim. Çocuk da Gölge ve Kemik'teki Maliye'ni oynayan beyefendi. Adını unuttum şimdi. Falan. Tatlıydı. Tavsiye ederim. Beraber bir kahve demleyelim. Çünkü benim uykum açılmadı. Bu aralar çok Frankenstein, pardon, bu aralar çok Frankenstein eramdayım. Bu da Can Dükkan'ın en sevdiğim kupalarından biri. Ağırlığıyla. Bunun bir de Aşk ve Gurur versiyonu vardı ama kırıldı o. Sağlık olsun. Yüzümde böyle bir e, karanlık var gibi hissediyorum. Kaşlarım mı açsam? Bunu düşüneceğim. Hadi kahve yapalım. Masam yine dağınık. Bunun için kusura bakmayın. Şöyle toplayayım. <laughs> Yalandan. Sonra kapatalım. Bunların hepsini içeri götürüyordum. Son saniye vazgeçtim. Masama hoş geldiniz. Bu benim ajanda için kullandığım sticker dosyası. Ajandam bir süre renksiz kaldı. Çünkü stickerlamadım. Sadece yazılar yazdım. Şimdi bugün on dört Şubat. Bununla ilgili tatlı bir şeyler. Bir şeyler doldurayım. Dün izleyin bu arada. Very Berry Muffin yapmıştım. İki gün oldu herhalde. Ve tadı çok güzel olduğu için çoğunluğunu ben yedim yanlışlıkla. Bunun bir gün kanalda tekrar yapmak istiyorum. Çünkü uydurmasyon bir tarif yaptığım için kimseye tarif atamıyorum. Ama klasik kek tarifi hemen hemen. Burayı doldurdum. Geri kalanını da belki başka şeyler de yapıştırırım. Belli olmaz. Ama şimdilik en azından bugünü doldurduğuma sevindim. Çünkü Çünkü diğer günler stickersız olduğunda mesela bakın bomboş duruyor ama aslında her gün dolu. Sadece sticker yok. Ama oralara başka bir şey yapma planım var. Yani yine çıktı alma planım var. O yüzden doldurmuyorum. Şimdilik bu kadar. Ve videomuza bir kapak yapalım beraber. Hadi bakalım. İş yaparken kamerayı açmayı unutmuşum. Gözlerim yanıyor şu anda. Uyanır uyanmaz işte ekrana bakınca böyle oluyor. Kahvemiz çok az kaldı ve buz gibi <laughs> oldu. YouTube banner'ımı yaptım bir yandan da. Yükledim. Bugün video var. Valla Sevgililer Günü'nde izler misiniz, izlemez misiniz bilmem. Yani ben de video izlemezdim ama çarşamba paylaştığım için geçen hafta süreklilik olması adına paylaştım. Vloglar birazcık birikti aslında. İçinden çıkamıyorum. Bir sürü video biriktirmişim. Yani şey biriktir, bilinçli biriktirmek değil de sürekli çekmişim kalmış, alışverişler yapmıştım bir ara. Şimdi ben yavaş yavaş gitsem iyi olacak çünkü saat on. Şimdi seramik kursundan geldim ve baktım bir paketim var. Çok heyecanlıyım. Ee, buradan Nida'ya teşekkür ederim. Bu Beyaz Balina Yayınları grubundan gelen bir paket. İçinde ne var bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Şöyle bir göz attım. Birkaç tane kitap varmış. <laughs> Aa, çok güzel duruyorlar. Hemen gösteriyorum. Daha önce karşılaşmadığım kitaplar. O yüzden konularından pek hakim değilim. Şu an sadece bir paket açılışı yapıyorum. Üçü de Beyaz Balina yayınlarından. İlki Saklı Orman ve şu kapağa bakar mısınız? İçine bakmak istiyorum. Bir diğeri Okyanusu Kürekle Çeken Kız. Hmm. Ay, çok güzel durmuyorlar mı? Ve sonuncusu Susuzluk. Varha Bajaj. Bakayım, bunların üçünün de yazarını ilk defa duydum. Bu benim ayıbım. Bu C C Harrington. Çeviren Nurten Hatırnaz. Bunları okumak için çok heyecanlıyım. Ee, çevirmeni Burcu Karatepe. Yazarı gerçekten ne kadar zor yazar isimleri. <laughs> Alastair Humphreys. Ee, Bear Grills'ın da tavsiye ettiği bir kitapmış. İlham verici bir okyanus macerası demiş. Seveceğimi düşünüyorum ve kapaklarının güzelliğine bakın. Heyecanla ve büyük bir zevkle okuyacağıma eminim. E, Nida'ya tekrardan teşekkür ediyorum buradan. Çok tatlılar.
Günaydınlar herkese. Size bugün okumak istediğim iki kitabı göstermek istiyorum şimdi. Ve saat tam yedi oldu ben bu düzeni kurana kadar. İlk okumak istediğim kitap Elektra, Jennifer Saint'in bir kitabı. Jennifer Saint'i daha önce Ariadne kitabıyla biliyorum. O kitabını okumadım ama Yunan mitolojisini sevdiğim ve takip ettiğim için görmüştüm daha önce. Kulüple okuyoruz Şubat ayında. O yüzden bu kitabı zaten bu ay içerisinde bitirmem gerekiyor ve bu kitap için çok heyecanlıyım. Okumak için sabırsızım gerçekten. Bayağı da Yunan mitolojisinden bir şeyler okumuyorum. Bu mumlar çok tehlikeli <laughs> duruyor şu an. Burada üç kadının öyküsü var. Neden Elektra olduğu isminin sürprizi diyorlar. Üç kadından kastımız bunlar kimdir? Cassandra, Clytemnestra ve Elektra. Elektra zaten Clytemnestra'nın kızı. İsmini doğru telaffuz edemiyorsam kusura bakmayın. Cassandra Truva kralının kızı ve Truva düşerken çok fazla uyarıları olan yine de önemsenmeyen bir kadın. Clytemnestra ise Agamemnon'un eşi ve aynı zamanda Elektra'nın, Oresta'nın ve Iphigenia'ydı sanırım onun annesi. Aynı zamanda Helen'in de kardeşi diye hatırlıyorum. Ve o da önemli bir kadın karakter bu süreçte. Son olarak Elektra ise Clytemnestra ve Agamemnon'un kızı. Kendisi tarihte Agamemnon'un ölümünden sonra intikam almak için her şey yapan bir kadındır aynı zamanda. Aslında bu üç kadının hikayesini okuyacağız. Bize vaat edilen bu bu kitapta. Ve üçü de Truva'nın düşüşü, ölümler, kayıplar sırasında önemli üç kadın. Ve aslında sesleri dinlenmemiş de üç kadın diyebiliriz belki de. O yüzden bu kitabı okumak için çok heyecanlıyım. Bu kitabı okurken de belki size yer yer bilgiler de vermeyi çok isterim. Ne kadar profesyonel olmasam da elde avuçta olanlardan. Şimdi ikinci kitabı göstereyim. İkinci kitap bakın hangi kitap? Ana ve Fransız Öpücüğü. Stephanie Perkins benim üniversitede, lisede, tarihleri tam hatırlayamıyorum şu an ama okuyup çok çok sevdiğim bir kadın. Çok zaten renkli bir kişiliği var kendisinin ve dilimize çevrilmiş üç romanı, bir de böyle toplama bir öykü kitabı var yine kendisinin düzenlediği. Ben diğer iki kitabını o dönemlerde okumuştum. Bir tek bu kitabı kalmıştı elimde olmadığı için. Ana ve Fransız Öpücüğü temelde aslında bir yeni yetişkin, işte büyüme çağındaki çocukların aşk hikayesi gibi bir hikaye. Ama Stephanie Perkins'in o kadar güzel bir atmosferi var ki kendinizi gerçekten o hikayenin geçtiği yerlerde gibi hissediyorsunuz. Ve karakterlerin çok böyle aslında dürüst düşünceleri var.
Romantik komedi izliyormuşsunuz gibi bir hissi var e, bu kitapları okumanın. Betimlemeleri çok seven bir kadın, anlatmayı seven bir kadın ve ben de onu okumayı çok seviyorum. Bu iki kitapla ilgili size gün içerisinde güncellemeler çekmek istiyorum. Artık ben gitsem çok iyi olacak. Çünkü saat geçmeye başladı. Video çekmenin de böyle bir handikapı var. <laughs> Saati göstereyim. Saat yedi sıfır dokuz. Ortama çilekli çaydan.
The reasons why, 'cause he was made of dirt. And Joseph's coat was full of pride. The blood of goats won't wash you white. If I was his brother, I'd have lied and left him in the dirt.
Dostlar merhaba. Kameradan ne kadar uzak o kadar iyi şu an. Bari bir lip balm falan süreyim. Şimdi arkadaşlarım günaydın. Ne kadar benimle ve bu odayla uyumlu bir kapaktır bu. Şimdi dostlar saat kaç biliyor musunuz? Saat yedi elli üç. Bir demlik bitki çayı demledim. Birazcık ondan içtim ama alıyınca içemedim. Tadı çok kötü oluyor bitki çayları alıyınca. Elektra bizim Posta Kutusu Kitap Kulübü. Arkadaşlarımız aramızda kurduğumuz kitap kulübünün Şubat ayı kitabı. Aslında Şubat ayı romantik bir ay dedik. İşte aşk kitabı seçelim dedik ama güzel bir aşk kitabı bulamadık. Yani hepimizin ortak kararlaştırıldığı. Benim de son zamanlarda radarımda Elektra vardı. Hatta hani yayın tarihine falan bakmıştım. Almak istiyordum. Merak ettiğim bir e, mitolojik karakter hikayesiydi. Sonra Sümeyye de gruba bu kitabı atınca zaten ben istiyordum. Arkadaşlarımız da isteyince hep birlikte bu kitabı okumaya başladık. Vallahi herkes herhalde ay sonuna bıraktı. Ben de ay sonuna bıraktım. Bugün günlerden pazartesi bu arada on dokuz Şubat tarihimiz. Video umarım olabildiğince erken gelir ve böyle arayı çok açmamış oluruz. Elektra'da üç tane kadının hikayesi anlatılıyor. Cassandra, Clytemnestra ve Elektra. Clytemnestra'yı yanlış söylemiş olabilirim. Çünkü her seferinde yanlış söylüyorum bir şekilde.
Bunu daha önce Google'da okuttum. Ama orada da pek böyle bir hani aha işte telaffuz budur dedirtmedi bana. Kitabımız Elektra ile bir açılış yapıyor. Elektra kimdir? Clytemnestra ve Agamemnon'un kızı. Ee, aynı zamanda annesi Helen'in kız kardeşi. Truvalı Helen olarak bildiğimiz güzelleriyle dillere destan olan e, Helen teyzesi oluyor Elektra'nın. Ve üçüncü kişimiz de Cassandra. Cassandra da e, Truva Kral ve Kraliçesi'nin kızı. Ve kendisini biz görüleriyle tanıyoruz. Yani kehanetlerinin gerçekleşmesiyle ve bu yüzden de pek sevilmeyen bir çocuk olmasıyla. Aynı zamanda Truva'nın düşüşünde bir etkisi olan Paris'in de kardeşi. Hatta hikayede Cassandra'nın kısmı Paris'in dünyaya gelişiyle başlıyor diyebiliriz. Bakalım nasıl gidecek, neler anlatacak bize kitap. Artık size de bahsederim. Bu vlog nerelere gidiyor hiç bilmiyorum. Belki bitirdiğimde bahsederim. Belki gün içerisinde güncelleme yaparım sizlere. Bugün ne kadar okudum diye. Çoğunluğu güncelleme benim sinirimi bozuyor. Ben hiç sevmiyorum. O yüzden daha fazla konuşmayayım. Bayağı da konuşmuşum beş dakika. Bir sonraki güncellemede daha uykumu almış bir vaziyetteyken görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sabah tam şurada bir güncelleme çekmiştim. Kapşonlu falan. Sonra giyindim. Ama benim bu giyinme sürem bayağı uzun sürdü. Yemek yaptım, evi temizledim, kitap okudum, kendimle vakit geçirdim falan derken saatlerimiz beşe geliyor. Fatih geldi ve şimdi kahve yapıyor. Ben de kitaplarımı size göstereyim ve bunlar hakkında birazcık konuşayım dedim. Bunları alalım yanımıza. Bunlardan konuşurken kalemleri almama gerek yok. Sabahki güncellemede şu anıdan hiç bahsetmemiştim. Hem de ondan da bahsetmiş olurum birazcık. Elektra'yı okurken çok sinirleniyorum. Çünkü buradaki üç kadın da erkekler yüzünden çok acı çekiyor. Yani ve çekecek, bunu anlıyorum. O yüzden bugün çok gerginim. Ay bu arada bu da çok tatlı gidiyor. Kitaplarımı koltuğumun altına aldım. Kahvem de bitti oldu. Hatta bayağı soğudu. Ve bu iki kitap hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Altı buçuk gibi uyanmıştım bugün ve uykum gelmedi ondan sonra. Kitap okumaya başladım. Birazcık Anna ve Fransız Öpücüğü okudum. Birazcık Elektra okudum. Böyle bir ondan bir bundan gittik. Ama bugünün yıldızı Elektra'ydı. Çünkü Anna ve Fransız Öpücüğü'nü daha önce de okumaya başlamıştım. O yüzden ona böyle devam niteliğinde bir okuma olmuşken Elektra'yla tanışmak kalbimi gerçekten pır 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 yaptı <laughs> diyebilirim. Neden böyle diyorum? Çünkü mitoloji okumayı çok çok özlemişim. Daha doğrusu mitoloji bir kurgu, yeniden uyarlama ama bu pek yeniden uyarlama değil. Direkt e, mitolojinin e, Farklı bir dille, Jennifer Saint'in dilinden anlatılışı diyebiliriz belki de. Bir süredir kurgu dışı mitoloji okurken roman şeklinde okumak şuramı çatırt ediyor. Yani bu mitolojiyle ilgili yazılan romanların bu kadar üzücü olması üzerine bir tez yazılmalı diye düşünüyorum. Şimdi Elektra'da üç kadından bahsediyor. Sabah da bundan bahsetmiştim. Cassandra, Clytemnestra ve Elektra. Elektra, Clytemnestra'nın kızı. Cassandra ise Troy Kral ve Kraliçesi'nin kızı. Ve Cassandra ile ilgili o kısmı okuduktan sonra Cassandra ile ilgili başka bir kitap daha aldım. Bundan sonra da onu okumak istiyorum açıkçası. Ne zaman gelir bilmiyorum ama benim kalbimi çok acıtıyor. Şimdi burada üç farklı ağızdan bir anlatım var. Truva'nın çöküşünden, Truva'nın düşüşünden hemen öncesi ve hemen sonrasının anlatılacağı vaat ediliyor bize kitapta. Biz şu an Truva'nın düşüşünden hemen öncesindeyiz aslında. Ve bu üç kadının da aslında kadınlık mücadelelerini ve yaşadıkları dönemde bir kadın olarak hissettiklerini okuyoruz. Ve aslında benim kalbimi acıtan tarafı da bu. Ve hepsi olmasa da bir o dışlanmışlık, kendilerini o toplumdan farklı hissetme, ayrı hissetme, o topluma adapte olabilmeye çalışmaları beni mahvetti. <laughs> Bakın daha çok az okudum. Şöyle göstereyim. Şu kadar falan okudum. Daha sayfasını da söyleyeyim. Evet, tam elli sayfa okumuşum. Buradayım. Bundan bu kadar bahsedeceğim ki sonrasında bahsedeceğim bir şeylerim olsun. Ve diğer okuduğum kitap Ana ve Fransız Öpücüğü. Daha önce Lola ve Aile kitaplarını okumuştum yazarın. Ve Stephanie Perkins benim gözümde, çocukluğumda bana farklı kapı açan bir kadın olarak kalmış. O renkli mor saçları, yarattığı her karakterin farklı özelliklere sahip olması, bazıları dümdüz olurken bazıları da rengarenk ailelere sahip olmasıyla küçük yaşta bende böyle büyük bir ufuk açmıştı ki bunu yazdığı yeni yetişkin romanıyla yaptı. O yüzden hep böyle onu güzel bir yere koyuyorum e, okuma tecrübelerimde. Böyle renkli bir yere koyuyorum. Zaten kapakları, kendisi tamamen bu e, kategoriye en büyük aday diyebiliriz. Hatta bu kitabı aldıktan sonra Stephanie Perkins'in başka kitapları var mı, güncel bir şeyler yazıyor mu diye bakmak istedim. Çünkü bu kitabı yayınlanalı çok oldu. Evet, iki bin on dokuzda üçüncü baskısını yapmış ve ilk baskıyı da iki bin on yedide yapmış.
Durum böyle olunca baktım ama başka bir şeyini göremedim. Güncel olarak Instagram hesabını aktif kullanıyor. Dilimize çevrilmiş üç kitabı var. Biri bu, diğeri Lolo ve Komşu Çocuk, diğeri de Aile ve Mutlu Son. Bir de Pegasus yayınlarından mıydı? Ya da yabancıdan çıkan kadın yazarların, belki de erkek yazarlar da vardı şimdi tam emin değilim ama bir araya geldiği böyle bir yazla ilgili bir öykü kitabının da derlemesini yapmıştı. Dilimize sanırım bu dört eseri çevrildi diyebiliriz. Ve güncel olarak da başka kitabını görmedim. O yüzden Ana ve Fransız Öpücüğü benim için hani şu an böyle minim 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 okuduğum bir yerde. Çok mu muhteşem bir kitap? Hani bulunamaz bir kurgu mu? Hayır değil. Ama o anlatış biçiminde bir nostalji var ve bu nostalji çok hoşuma gidiyor. Yani şu an günümüzde bu anlatım tarzı pek yok. Tabii teknolojileşmeyle beraber artık aşkların gözümüzde farklı bir boyuta geçmesiyle beraber işte sosyal medya kullanımı veya sosyal medyanın ilişkilere yansıyışıyla beraber daha çok okuduğumuz aşklarda bazen bir yapaylık seziyoruz ya. Bu yapaylık yok. <laughs> Ben daha önce de lisede öğretmenlik yaptım iki yıl ve o lise aşklarını da az biraz şahit olmuş biri olarak büyük ihtimalle bunu lisede okusaydım ana karakterin yerine kendimi koyardım ve bu şekilde okurdum. Yani ananın yerinde. Ama şu an daha büyük bir ablası olarak okuyorum şu anda. Birazcık bazen öğrencilerim aklıma geliyor, ona benzeyen <laughs> öğrencilerim. Ve tatlı bir okuma tecrübesi oluyor aslında. Yani daha yetişkin yaşlarımızda gençliğimize ait bir roman okumak nasıl hissettiriyormuş, böyle hissettiriyormuş. Bunu görmüş oldum. Ve ama hiç kendimde boomer gibi de hissetmiyorum yani. Hala böyle <laughs> falan kıkır kıkır bir modda okuyorum kitabı. Geçen böyle koltukta bir şey çok sesli güldüm. O kadar sesli gülünecek bir şey değildi ve o zaman dedim ki acaba ben yaşlı mıyım? <laughs> Bu yaşlı mı kelimesini de bu arada Can Bonomo dinleyenler varsa ondan kaynaklı kullanıyorum sürekli. <laughs> Peki kitapta ne var? Ana isimli genç bir kızımız var. Kendisi on yedi yaşlarında, evet on yedi yaşında ve normalde Atlanta'da yaşarken babası onu Fransa'da, Paris'te Türk, ay Türk Amerikan diyecektim. Amerikan Fransız ortak yapımı bir okula gönderiyor. Ve tabii ki de Ana bu okula gitmek istemiyor çünkü annesini, erkek kardeşini, sevdiği arkadaşını veya hoşlandığı çocuğu geride bırakmak istemiyor. Ama bir şekilde bu okula gidiyor. Babası da bu arada bir yazar ve şu an günümüzde sevmediğimiz yazarlar olur ya böyle, herkes kendi sevmediği yazarını düşünsün. Babası öyle bir yazar ve kızı da çok fazla eleştiriyor.
O yüzden maddi durumu da biraz iyileştikçe hemen bizim anamızı gönderiyor. Yeni bir yere yerleşmeye çalışan, yeni bir dili öğrenmeye çalışan ve aynı zamanda bir aşkın ilk tomurcuklandığı o anları okuyoruz. Anaya bazen kızabilirsiniz böyle liseli tribinde olduğu zamanlar ama bence kitabın o ruhuna girip okuduğunuzda pek de kızmıyorsunuz ve aa, ben de o zaman öyle düşünürdüm veya işte şunun böyle yaptığını, bunun bu hareketinin şu anlama geldiğini düşünürdüm diye düşünüyorsunuz. Ben o yüzden kitabın ruhuna ve yaşına kendime bıraktığım için çok keyif alıyorum. Ve böyle şeyi fark ettim. Hiçbir satırı atlamamaya çalışıyorum kitap okurken. Bu bence son dönemlerde önemli bir kriter diye düşünüyorum. Ne kadar kendimize itiraf edemesek de e, odak süremizin dağılmasıyla beraber bazen mesela üç beş satır böyle hani sadece göz gezdirip geçtiğimizde oluyor gibi geliyor bana. Yani maalesef bu istemeden de oluyor ama bu kitapta şey oldu. Hani o satırı kaçırdım mı ya falan deyip geri dönmeler yaşayınca dedim ki sanırım bu kitap çok doğru bir zamanda okunuyor şu anda. Yani Şubat ayı kitabı buydu gerçekten. Bu ayı kurtaracak bir aşk kitabına ihtiyacım vardı. Ve o aranan kan da bulundu. Bu kitabı okuduğum için çok mutluyum. Bunlara devam ettikçe sizle yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Gece bir güncelleme yapar mıyım şu an bilmiyorum ama bir sonraki güncellemede görüşürüz diyelim. Ve belki de e, Ana ve Fransız öpücüğüne devam ettiğim günlerde beraber böyle kek falan da yaparız. Tatlı bir e, ortam oluştururuz diye düşünüyorum. Ama şimdilik görüşürüz.
Yolda Can Bonomo'nun yeni albümünü dinleyeceğim. Bye.